Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu aralar çok popüler olan stres çarkını basit malzemelerle nasıl yapabiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle ihtiyacımız olan şey şöyle 1 santim kalınlığında strafor arkadaşlar. 4 adet bilye, falçata ve yazıcıdan çıkarmış olduğumuz stres çarkının resmi ve bir de silikona ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi straforun üzerine kalıbımızı çıkardık. Şimdi bunu zarar vermeden içinden çıkartalım. Evet arkadaşlar, şimdi bilyelerimizi straforumuzun üzerine şu şekilde koyalım. Ve şöyle bastıralım. Görmüş olduğunuz gibi kalıpları çıktı. Bunların da ortasını boşaltalım. Bilyelerimizi tekrar içine yerleştirelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bilyelerimiz bu yüzeyde sıfır. Diğer yüzeyde biraz daha içine kaçmış durumda.
Evet arkadaşlar, şimdi kurumaya alalım. Biraz kuruduktan sonra devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi bir kalınlık oluştu straforda. Bilyelerimiz içeri gömüldü. Hemen onu da falçatayla alalım. İncelmiş olacak bu sayede. Evet arkadaşlar, bu tarafta görmüş olduğunuz gibi yine burada uygulamış olduğumuz aynı işlemi yapacağız. Silikonlayacağız ve sağlamlaştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yüzey de hazır. Şimdi bunu da kurumaya alalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi stres çarkımız hazır. Şimdi bir deneme yapalım bakalım. Evet. İnsanı daha çok strese sokuyor. Evet arkadaşlar, stres çarkı yapımı isteyen abonelerimiz oldu. Bu videomuzda böyle eğlence amaçlı olsun. Ya zaten 5-6 lira bir şey, ne uğraşacağım diyen varsa da tabii kendi bilir. Ama hobi amaçlı yapmak isteyen arkadaşlar olursa bu şekilde yapabilirler. Şimdi şurada elimizin sürtünmesinden dolayı biraz yavaşlıyor. Oraya da bir çözüm bulalım ve sonlayalım. Şöyle bir kart vizit şöyle yuvarlayalım.
Evet arkadaşlar, sürtünmeyi de kaldırdık ortadan. Şimdi daha hızlı dönebilir. Arkadaşlar, stres çarkını ışıklı bir şekilde yapalım mı? Bunu yorumlarda sizlerden bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, diğer videolarımı izlemeyi, beğenerek paylaşmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.